Tabii global anlamda düşük faiz ortamı, bol likidite ortamı vardı. Türk lirası bu avantajı değerlendiremedi. Bizde faizler yükselirken dünya çok düşük tutmuştu. Şimdi dünya enflasyon kaygılarıyla, ki az önce Hindistan'dan enflasyon yüzde altı buçuk olarak açıklandı. Dünyada enflasyon arttığı dönemde ve faizlerin arttığı dönemde biz faiz indirmeyi tartışıyoruz. Ters bacakta acaba yakalanacak mı Merkez Bankası, bunu tartışıyoruz. Ama ters bacakta yakalanmayan bir arkadaşım var, Kudret AYYILDIR. O hiçbir zaman ters bacakta yakalanmaz, değil mi Kudret? Hoş geldin.
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim.
Gerçekten böyle bir risk var mı Merkez Bankası nezdinde sence?
Şimdi işin iktisadi boyutunu konuştuğumuzda Merkez Bankamızın bir faiz indirimine gitmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama son dönemde özellikle Sayın Erdoğan'ın Temmuz ve Ağustos tarihlerini işaret göstermesi birazcık bu noktada ayrışılmasına sebebiyet verdi.
Yani Temmuz'dan sonra mı faiz inecek diyorsun?
Çünkü e, evet öyle bir yani işaret veriyor ama Merkez Bankası da ertesi günde, yani Sayın Erdoğan'ın yapmış olduğu konuşmanın ertesi gününde yine e, sıkı para politikasını söylemişti, vurgusunu yapmıştı.
Hı hı.
Nitekim o da e, üçüncü çeyrek sonu, dördüncü çeyrek başı e, böyle sinyaller veriyordu. Yani bu noktada birazcık aslında e, Merkez Bankası ve Sayın Erdoğan ifadelerinde bir e, aslında bir çatışma diyebileceğimiz bir görüntü oluştuğu için ister istemez e, bundan sonraki süreçteki toplantılarda e, diken üstünde oturacağımızı söyleyebiliriz. Çünkü dünyada senin de biraz önce bahsettiğin gibi enflasyon yükselirken e, merkez bankaları aslında bu noktada yeni bir faiz arttırımı zeminini hazırlarken geleceğe yönelik e, bizim de bu noktada terste kalmamız gerçekten e, süreci birazcık daha strese sokuyor.
Peki Erdoğan-Kavcıoğlu çatışması Temmuz'dan sonra böyle bir çatışma gündeme gelebilir mi zamanlama olarak? Şundan dolayı söylüyorum. Sen diyorsun ki dünyada enflasyon artıyor, faizler artıyor. Dolayısıyla terste yakalanma riskimiz var. Merkez Bankası da kendince bir projeksiyon sunup bakıp da piyasaya enflasyon artarken, dünyada maliyetler artarken biz faiz indirecek bir alan bulamıyoruz gibi bir duruş sergilerse, burada bu defa daha öncesinde olduğu gibi faiz indirim tartışmaları ve Merkez Bankası üzerinden yeniden kredibilite tartışmaları gündeme gelebilir mi? Böyle bir risk var mı? Yoksa piyasa hani faiz indirdi, Merkez Bankası bundan dolayı hani herhangi bir risk görmüyor, Merkez Bankası Başkanı görevde kalır diyebiliyor mu? Daha önce hafızamızı tazelediğimiz zaman Merkez Bankalarının görevde kalma süresi özellikle son birkaç başkanda dört aya kadar inmiş oldu, değil mi Kudret? Yani böyle bir tekrar özetle Sayın Kavcıoğlu görevden alınma riski var mı faiz indirmezse eğer?
Tabii geçmiş dönemdeki yaşadıklarımız e, bizi bu konuyu sürekli olarak konuşmamıza mecbur bırakıyor. E, sonuçta e, işin siyasi boyutunda e, büyüme enflasyon e, tartışmasında hep büyümenin önce olduğunu biliyoruz. Ama Merkez Bankası'nın ana odak noktasının enflasyon ve enflasyona ilişkin görüntüyü nasıl düzeltebileceğine ilişkin alınacak aksiyon. Tabii burada Merkez Bankası'nı şu haksızlık da yapılıyor aslında. Yani enflasyonla mücadele tek başına Merkez Bankası'nın yapabileceği bir şey değil. Sadece Merkez Bankası siyasi tarafa belirli bir zaman e, bırakmak için, ayırmak için oluşturulan bir bölümdür. Yani e, sıkılaştırıcı para politikasına devam edecek, enflasyonda belirli bir aşağı yönlü hareket izlenmesi lazım. E, zaten Merkez Bankası e, mevcut süreci yapmadan da piyasanın e, faizi zaten aşağı inecektir. Eğer enflasyonda kalıcı bir reaksiyon aşağı yönlü oluşursa. Ama üfe ve tüfe arasındaki makasa baktığımızda, petrol enerji maliyetlerine baktığımızda biraz daha enflasyon tarafında aşağı yönlü hareketlerin çok yavaş kalabileceğine ilişkin beklentiler söz konusu.
Hı hı.
Bu da ister istemez yeni dönemde e, Merkez Bankası sıkı para politikasını e, savunacak mesajlarını vermesine karşın, yani yeni dönemde de bu mesajları vermek durumunda kalacaktır. Ama ister istemez bir yandan da işin siyasi boyutunda acaba bu düşünce desteklenecek mi yoksa Temmuz-Ağustos ayı sinyali tekrar etkisini hissedecek mi şeklinde biz tekrardan bu noktaları tartışmaya devam edeceğiz. Ama hala riskler devam ediyor.
Ee, peki. Hı hı. Ee, yani hem e, diğer enflasyonun girdileri, iç ve dış faktörlere baktığımızda enflasyonun aşağı gelmesi için e, zorlaşan bir tablo var. Birazcık daha anladığım kadarıyla enflasyonu yukarı yönde götürecek gelişmeler devam ediyor, sebepler diyelim. E, şimdi tabii bu hafta gözler, e, bugün başlıyor toplantı, F O M C tutanaklarında olacak Kudret. Orada enflasyon kaygılarını birazcık daha bizi rahatlatacak, dizginleştirecek, dinginleştirecek bir açıklama gelir mi sence yarınki karar açıklamasında, noktasında? Yoksa F E D de bizim gibi yavaş yavaş enflasyona dair birazcık daha riskli ve ciddi yaklaşacak mı sence?
Şimdi aslında iki bin sekiz iki bin on üç döneminde çok e, önemli bir genişleyici politika vardı ve iki bin on üç Mayıs'ta Ben Bernanke Jackson Hole'de sinyali verdi. Sonra iki bin on dört Mart'ta e, yeni başkan Janet Yellen, şu anki Hazine Bakanı, ağzından kaçırmıştı altı ay diye. Sonra iki bin on dördün sonundan itibaren yeni bir aksiyona girdik. iki bin on beş e, Aralık'ta da ilk faiz artırımını yapmıştı F E D. Şimdi tabii ki e, piyasalarda ister istemez varlık alım programının azaltılmasına ilişkin beklentiler var. Ama e, F E D e, bu noktada çok e, sürpriz bir gelişme yapmayacaktır. Bunu her zaman söylüyoruz. Dünyanın en önemli merkez bankası e, ve piyasaları çok doğru bir şekilde yönlendiriyor ki Ben Bernanke'nin de çok önemli sözünü hatırlatalım. yüzde doksan sekiz iletişim, yüzde iki aksiyon şeklinde. Bu sebeple de e, Merkez Bankası bu toplantıda en azından e, bizim tarafta olumlu sinyaller verecektir. Yani varlık alım programını azaltmak için henüz e, o günden, yani çarşamba günü akşamı biz mesajı almayacağız. Ama bu değil ki yeni dönem için bu sinyaller gelmeyecek. Tabii ki bunun zemini hazırlanacaktır. Artık bu Ağustos'ta Jackson Hole'de mi olur? Yoksa Eylül'de yine yeni bir projeksiyon sayfasında mı olur? Bunu göreceğiz ama biraz daha e, Fed istihdam piyasasındaki bek-, e, görünümü tam anlamıyla yeterli bulmayacağı için enflasyonun sürecini de geçici olarak vurgulayıp şu an için varlık alım programını azaltmayı düşünmediklerini vurgulayacak ama göstergeler buna e, işaret ettiği vakitte aksiyona gireceğiz şeklinde tıpkı geçtiğimiz hafta Lagarde'ın e, beyanatları gibi e, buna benzer.
Hı hı. Tam o beyanatı izletelim mi Kudret? Yani güzel <laughs> noktaya getirdi çünkü Lagarde'ın bununla ilgili bir açıklaması var.
Tabii, tabii.
Hani destekler devam edecek diyor. Bandımız da hazırsa hatta onu da bir izleyicilerimize de izletmiş olalım. E, bu paralelde tabii Euro'nun değerini de konuşmak lazım. Bir taraftan Avrupa desteklerimi kesmeyeceğim diyor. Tabii burada tartışması gereken nokta e kadar değil mi? Toparlanana kadar. Ne zaman bu e kadar hangi ayı ya da çeyreği mi ifade ediyor? Bir buna bakmak lazım. Bir de toparlanma derken göstergelerin e, hangi seviyelerde e, oluşması gerekiyor? Örneğin istihdamsa yüzde kaçlık bir istihdam, işte büyüme ise yüzde kaçlık bir büyüme. Dolayısıyla birazcık daha sanki merkez bankaları hani kendi politikalarını uygulayabilmek için farklı pencerelerden bakıp bunu piyasaya bir şekilde empoze ettirmeye çalışıyorlar gibi. F E D istihdama e, birazcık daha e, Kudret sarıldı biliyorsun. Amerika, Avrupa tarafı ise tam toparlanma sürecine vurgu yapmış oldu. Ne dersin ikisine dair?
E, kesinlikle katılıyorum. Bir de şu şekilde bir benzetme de yapmak lazım. Yani piyasanın amatör bir trader, merkez bankaları başkanlarının da profesyonel bir trader olduğunu unutmamak lazım. Çünkü yani, e, amatör yatırımcılar genellikle hep dip ve tepeleri kollarlar ama profesyonel traderlar onlar için dip ya da tepe önemli değildir. Sadece trende odaklanır ve trend takipçiliği yapar. Bu sebeple de merkez bankaları ve başkanları hep, e, birazcık daha yönlendirir, e, sürpriz adımlar atmaz. Olması gereken de budur zaten. Ki nitekim Lagarde de bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Powell da bunu çok güzel bir şekilde yapacak. Tabii burada e, Fed E C B tarafında E C B'nin işi birazcık daha zor olduğunu da söylemek lazım. Çünkü halihazırda Euro doların bir yirmi üzerinde yabancı kurumların bir yirmi beş, bir otuz gibi rakamları telaffuz ettiği bir ortamda yani E C B'nin varlık alım programını azaltabileceğine ilişkin düşünceye girmesi hani Euro bacağında çok fazla farklı senaryoların oluşmasına imkan tanır. Bu da E, bu sebeple de Fed'den önce bir aksiyona girme ihtimali oldukça düşük. Yani işin fiyatlama reaksiyona baktığımızda ister istemez mevcut süreci birazcık daha e, yoğurdu üfleyerek yiyecek şeklinde gidecektir E C B. Fed tarafında da dediğimiz gibi istihdam piyasası önemli olduğu için özellikle bu noktada e, yeni gelecek sonuçları takip ediyor olacak. Eğer biz tarım dışı istihdamda işte yedi yüz elli bin, bir milyon gibi rakamlara alışık olursak yeni dönemde tabii ki bu e, öncü bir gösterge olarak karşımıza da çıkacaktır diyebiliriz.
E, bakıldığında tabii Japonya tarafından da önemli açıklamalar var. İşte Japonya Merkez Bankası'nın da bu ay içerisinde varlık alımlarını uzatmasını birazcık daha bekleniyor. Yani biraz daha uzatması bekleniyor bir habere göre. Bosch'un pandemi yardım programı için oluşan tabloyu. Bu tabii ülkelerin büyüme hikayesi ve göstergelerine göre değişiyor ama herhalde pandemi süreci ve bu küresel işte finans krizini baz aldığımızda uzun bir maraton. Ee, en önde İngiltere, Avrupa, Japonya ve Amerika Merkez Bankaları kaldı. Şimdi onların hangisini önce sprint yapıp değil mi hızlanıp hızlanmayacağını konuşacağız. E, tabii ki bakıldığında piyasalarda hem tavşan atlet hem de en önemli yarışmacı atlet adayı hep Fed oluyor. Piyasaya hem bir momentum kazandırıyor. Zaman zaman yarışı hızlandırıyor, para akışını zaman zaman dünyada artırıyor. Zaman zaman değil mi arkaya geçip bekliyor. E şimdi sence e, E C B'yi, Bosch'u, e, İngiltere'yi ve Amerika'yı düşündüğün zaman hangisi e, düğmeye erken basacak varlık alımlarını azaltmak için? Ne dersin Kudret?
Ya burada açık ara Fed olacağını söyleyebiliriz. Çünkü geçmiş dönemde de bunu İngiltere Merkez Bankası'nı şeklinde düşünülüyordu ama baktığımız zaman da sonra başına gelmeyen kalmadı İngiltere'nin e, işin finansal boyutunda. Yani şu anda Fed'den önce aksiyona girmesi beklenen merkez bankaları nedir diye soracak olursanız ben gerçekten çok düşük olduğunu söylerim. Çünkü e, Fed öncülüğünde işi devam ettirmek gerektiğini düşünüyorum. Zaten E C B tarafını biraz önce söylemiştik. E, çünkü E C B tarafında hem e, Euro'nun da gelmiş olduğu nokta ve yeni beklentiler, geleceğe dönelik beklentiler de çok farklı. E, çünkü Euro bölgesi üye ülkelerinin, hani örnek veriyorum bir yirmi sekiz, bir otuz gibi rakamları ben çok fazla e, telaffuz edemeyeceğini düşünüyorum. Ve bu sebeple de biraz daha temkinli gidecektir. İngiltere Merkez Bankası zaten yeni bir dönemden geçiyor. Hani onların zaten belirli yıllarda Brexit'i konuşmuştuk. Ayrıldık, ayrılmadık, sonra ayrıldık. İşin ticari boyutunu e, devam ettiriyoruz gibi. Üstüne bir de pandemi geldi. Bu sebeple de İngiltere Merkez Bankası'nın da biraz bu konuda acele etmeyeceğini düşünüyorum. Japonya Merkez Bankası zaten yıllardır bildiğimiz gibi çok ekstrem bir e, sonuç olmadı. Hatta yani pandemi sürecini e, enflasyon tarafındaki yukarı yönlü harekette ister istemez Japonya'ya bile biraz katkı sağladığını söylemekte fayda var ama bu Fed'in önüne geçip de e, ilk e, hareketi gerçekleştirecek bir konuma sokmayacaktır. Bu sebeple de ben Fed'i öncülüğünde e, merkez bankalarının yol haritasına yani girebileceğini düşünüyorum. Tabii geçmiş dönemde olduğu gibi acaba Fed yerine başka bir merkez bankası, misal bir Kanada Merkez Bankası mı aksiyona girer diye bir soru işareti olabilir yani ona da dikkat etmekte fayda var.
E, dolar yeniden yükselişte. E, bir dolar ve T L paritelere göz attığımız zaman e, sekiz kırk altı altmış yedideyiz. E, sorum da şu: Biden-Erdoğan görüşmesinden piyasa olarak sizler istediğinizi aldınız mı? Ve borsa ve dolara dair beklentileri ne yönde Kudret?
Yani biz e, özellikle işin fiyat tarafında maalesef tek bir görüşmeden her şeyin çıkmasını bekleyerek aksiyon almaya geçiyoruz. Yani aslında biraz önce Fed örneğinde verdiğim gibi amatör trader, profesyonel trader hususu var. E, bir toplantıda her şeyi e, sonuçlandırabilmek zaten doğru olmayacaktı. Piyasalarda zaten e, bunun fiyatlamasını gördü. Çünkü o konuşmalar ve e, içeriklere baktığımız zaman da aslında tam anlamıyla istenilen sonuçlar alınmadı. Ha, bir taraftan işin e, polyanacı tarafına baktığımız zaman da iyimser bir e, görüşmenin geçtiğini biliyoruz. Ama içerik anlamına baktığımızda hala çözümlenmemiş sorunların olduğunu da biliyoruz. Bu sebeple de e, yeni dönemde işte e, ülkelerin e, gerekli e, politikacılarının yapmış olduğu görüşmelerden çıkacak sonuçlar bu noktada belirleyici olacaktır. E, bu belirleyicilik de dolar Türk lirasının seyrini, daha doğrusu yukarı yönlü hareketin hızlanıp ya da yavaşlayacağına ilişkin görüntüyü şekillenmek açısından da önemli olacaktır. Nitekim fiyatlama reaksiyonunda baktığımız zaman da neredeyse sekiz elliye yaklaşan bir e, potansiyel hareket gördük ki geçen sekiz otuzlardan sekiz elliye doğru bir hareket e, ki bu da zaten dolar Türk lirasında aşağı yönlü hareketlerinde sınırlı kalmasına, yeni bir hikaye, Türkiye gerçekten güçlü ve pozitif bir hikaye yaratmadığı müddetçe de kurun özellikle sekiz altında oluşabilme ihtimalinin oldukça zayıf olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, siz piyasacılar tabii işin ucunda para olunca bu para, işte bol parayla ilgili haberlere kalmayı çok seviyorsunuz. Onda kanıyorsunuz ama iş birazcık daha böyle jeopolitik riskler, dış politik konular olduğu zaman da daha e, değil mi seçici ve inanmak noktasında birazcık daha zor oluyorsunuz. Bunu da söyleyeyim Kudret. Yani para olunca ben de kanarım tabii ama <laughs> iş birazcık daha dış politika ve jeopolitik riskler olunca e, çok haklısın. Birazcık daha belirsizlik fiyatlaması olduğunu söyleyelim. Çok teşekkür ederiz Kudret, e, katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Kudret AYYILDIR.